Merhaba herkese. Bu videoda Apple cihaz profili oluşturmayı öğreneceğiz. Cihaz profili oluşturma seçeneği, cihaz yönetimi, Device Management ve cihaz profilleri, Device Profiles menüsü altında yer alır. Cihaz yönetimi ve cihaz profillerine tıkladığınızda eğer hiç profiliniz yoksa burada gördüğünüz gibi bir ekran ile karşılaşırsınız. Belirtildiği gibi cihaz profili aslında bir grup politikadan oluşur. Bu politikalar birden fazla cihaza uygulanabilir. Böylece birden çok cihazı kolayca yönetebilirsiniz. Haydi yeni bir profil oluşturalım. Yeni profil oluştur, Create New Profile butonuna tıkladığınızda profil tipini seçebileceğiniz bir ekran açılır. Mobile Lock şu anda iki tip profil destekliyor. Android ve Apple profili. Bu örnekte Apple profiline odaklanacağız. Apple'ı seçelim. Profilimize bir isim verelim. Örneğin iOS profil. Çıkış şifre kodu, Exit Passcode. Apple için gerekli olmadığından devre dışıdır. Kaydet, Submit butonuna tıklayalım. Kaydet'e tıkladığınızda çeşitli politikaları ayarlayabileceğiniz bir sayfa açılır. Bu sayfa dört bölümden oluşur. Birinci uygulama seçimi. Bu bölüm yalnızca denetimli, supervised cihazlarda çalışır. Denetimli cihazlarınızdaki uygulamaların görünürlüğünü kontrol edebilirsiniz. İki seçeneğiniz var. Seçili uygulamaları beyaz listeye, whitelist eklemek, seçili uygulamaları kara listeye, blacklist almak. iOS dokuz nokta üçten itibaren en sık kullanılan uygulamaları sizin için önceden ekledik. Böylece kolayca izin verebilir veya engelleyebilirsiniz. Bu örnekte beyaz listeyi kullanıyorum. Örneğin kullanıcıların hesap makinesi, App Store ve Home uygulamasına erişebilmesini istiyorum. Home uygulaması listede yoksa arayıp ekleyebiliyorum. Uygulama seçimimi tamamladıktan sonra ileri, Next butonuna tıklıyorum. İkinci tarayıcı kısa yolları. Bu bölümde tarayıcı kısa yollarını beyaz listeye alabilirsiniz. Detaylı olarak beyaz listelenmiş web siteleri eklemeyi ve profil içinde bunları açıp kapatmayı başka eğitim videolarımızda bulabilirsiniz. Bu örnekte doğrudan ileri diyorum. Üçüncü markalama, branding ve ana ekran düzeni. iOS cihazlarınıza marka teması uygulayabilir ve ana ekran düzenini değiştirebilirsiniz. Ana ekran ikonlarını düzenlemek için sol panelden ikonları sağ tarafta iPhone önizlemesine sürükleyip bırakabilirsiniz. Yeni sayfa ekleyebilir, öğeleri dock kısmına yerleştirebilirsiniz. Düzeni tamamladıktan sonra kaydet, save diyorum. Dördüncü kısıtlamalar, Restrictions, Apple profilindeki en güçlü bölüm burasıdır. Tek uygulama modu, Single App Mode ile cihazı tek bir uygulamada kilitleyebilirsiniz. Ağ ayarlarında Wi-Fi yapılandırmasını zorunlu kılabilirsiniz. Hotspot, roaming ve Safari gibi uygulamaları etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Genel ayarlar denetimsiz cihazlara da uygulanır ancak Supervised sekmesindeki ayarlar yalnızca denetimli cihazlarda çalışır. iCloud yedekleme, Siri, kilit ekranı izinleri, uygulama yükleme, Gcharge kaldırma, AirDrop, iTunes, kamera kullanımı gibi özellikleri buradan yönetebilirsiniz. Bu örnekte kamera devre dışı, ekran görüntüsü, screenshot aktif olsun. Denetimli cihazlarda cihaz adını veya duvar kağıdını değiştirmeyi engelliyorum. Tüm ayarlar tamamlandığında profil oluştur, Create Profile butonuna tıklıyorum. Profil başarıyla oluşturulduğunda Apple profil olduğunu gösteren Apple logosu ile listede görünür. İsterseniz bu profili silebilir, kopyalayabilir veya düzenleyebilirsiniz. Şu anda hesabımda cihaz olmadığı için uygulayamıyorum. Ancak cihazlar eklendiğinde profilleri cihazlar arasında taşıyabilir veya farklı profiller atayabilirsiniz. Bu şekilde temel bir Apple cihaz profili oluşturmayı öğrenmiş olduk. Diğer videolarımızda tüm özellikleri detaylı şekilde görebilirsiniz. Teşekkürler.